Öncelikle şu soruyla başlayalım. Hiç her gün yaşamak için savaştığınız ve gün sonunda tek bir öğün dahi kazanamadığınız oldu mu? Cevapları az çok tahmin ediyorum. Peki, sekiz yüz yirmi bir milyon insanın bu yaşam mücadelesi içerisinde olduğunu söylesem, kendimizi, kendinizi derin bir sorguya çeker miydiniz? Bu miktar, dünya nüfusunun yaklaşık yüzde on birlik kısmına tekabül ediyor. Şöyle basit bir örnekle açıklayalım. yüz kişilik bir köyde on bir kişi sabah, öğle, akşam öğünlerinde ölmemek, tekrar ediyorum, ölmemek için yemek yiyor. Tabi yemek için bir şey bulabilirse. Biraz önce verdiğim oran dünya genelini kapsıyordu. Kıtalar içinde açlık oranının en yüksek olduğu yer ise sizin de tahmin ettiğiniz gibi Afrika. Kıta genelinde her beş kişiden biri, Doğu Afrika'da ise her üç kişiden biri maalesef aç. Oranlara bakarak insanlığımızı ciddi anlamda sorgulamamız gerektiği noktasında bir kanıya vardım. Peki değerli dostlarım, bütün bunları neden umursamalıyız? Açlık hakkında düşünmek için çok da eskilere gitmemize gerek yok. Belki de anne babamız, büyüklerimiz açlık deneyimi yaşadılar. Yani bu dramı herkes yaşayabilir. Hatta yakın gelecekte biz bile. Gandhi'nin sözünü hatırlayalım. Aç bir insana bir parça ekmek Tanrı'nın yüzü gibi gelir. Bir anne olduğunuzu düşünün. Çocuklarınızı beslemek zorundasınız. En iyi şekilde beslemek için elinizden ne geliyorsa yapmaya hazırsınız. Ve çocuğunuzu tam da beslerken şu fotoğraf karşınıza geliyor. Ne hissederdiniz? Oradaki bebeğin ağlayışı sizin derinliklerinize işlemez miydi? Ve düşünürdünüz. Yiyecekle cevap verilemeyecek bir çocuğun ağlayışı gibi akıldan çıkmayacak hiçbir şey yok.
Günümüze baktığımızda bu tablo insanlık adına utanç verici bir durum. Bu fotoğraf ise Kuzey Kenya'dan. Yarınının olup olmayacağı konusunda merak içinde olan bir çocuk daha. Ve en kötüsü her on saniyede bir çocuğu açlıktan dolayı kaybetmemiz. Dünya üzerinde her insanın yeteri kadar besleneceği yiyecek varken neden yüzde on birlik kesim açlıkla boğuşuyor? Neden çocuklar yarınları için ümitli değil? Şimdi sizlere çarpıcı bir araştırmanın sonuçlarını sunmak istiyorum. iki bin sekizde Lancet tüm araştırmaları derledi. Eğer bir çocuk ilk bin gününde, yani doğumundan iki yaşına kadar yeteri kadar besin alamazsa hasarın geri döndürülemez olduğunu gösteren deliller ortaya koydu. Beyinleri ve bedenleri güdük kalacak olan yüz binlerce çocuk. Burada iki beyin görüyorsunuz. Sağdaki yeterli düzeyde beslenmemiş çocuğa, soldaki ise yeterli düzeyde beslenmiş bir çocuğa ait. Burada yüzde kırklık bir farktan söz ediyorum. Hayata yüzde kırk eksik başlamaktan. Ayrıca sağdaki beyinde nöronların ve sinapslerin oluşmadığını belirtmek isterim. Belki de bunu duymak sizleri şaşırtacak. Eğer hayatının ilk altı ayında bir çocuk emzirilirse her yirmi iki saniyede bir çocuk kurtarılabilir. Fakat Nijerya örneğinde çocukların yüzde yedisinden azı hayatının sadece ilk altı ayında emziriliyor. Moritanya'da yüzde üçten daha azı. Tüm bu veriler ışığında dünya üzerindeki açlığın ve beraberinde getirdiği sonuçların az da olsa farkına varmamız için bu videoyu çektim dostlarım. Açlıkla mücadele ve Afrika'da bir çocuğu beslemenin önemi konulu ikinci video için yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kalın sağlıcakla, mutlulukla, huzurla.